Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan web pazarından random hesap alacağız. Bugün alacağımız hesap bu arkadaşlar. yüz üç yüz skin arası random hesap. Hemen inceleyelim. Hesaplar random sunuculardandır. Minimum yüz, maksimum üç yüz skin çıkmaktadır. E-posta değiştirilmeyebilir. Alalım. Şimdi arkadaşlar hesabımıza girdik. Hesabın konumu A B D'ymiş. Kötü oldu. Hemen ranka bakmak istiyorum. Gümüş ikiymiş. Hep bir gümüş. Bakalım şöyle bir. Aynen arkadaşlar, hep gümüş bitirmiş. Hesabın elosu kötü biraz. Şimdi ben koleksiyona basmak istiyorum arkadaşlar. Klasikten başlayalım. Klasikte bir şey yok. Shorty. Shorty'de böyle bir şey var. Bu ne bilmiyorum. Battle Pass mi değil mi bilmiyorum. Geçtik. Frenzy'de Ejder Frenzy varmış. Oo, fullenmiş de. Bunu oynarız. Denemek istiyorum bunu. Geldik Ghost'a. Ghost'ta özel hareket Ghost var. Bu da gayet güzel. Renkleri kapalı ama fullenmiş. Gayet ideal. Başka bir şey var mı? Yok. Geldik Şerif'e. Şerif'te Cyberpunk Şerif var. Bunu hep oynamak istemiştim. Şimdi denemek şey oldu, nasip oldu. Başka Ion Şerif var. Hangisi oynasak? Tabii ki de bunu oynayacağız arkadaşlar. Ion denemiştim. Ama bu hiç denememiştim bunu. Bunu ilk defa oynayacağım. Geldik Stinger'a. Stinger'da bir şey yok. Geçtik. Spectra. Bunda da bir şey yok. Sanırım Battle Pass'ti bu. Tam bilmiyorum ama. Geçtik. Bucky. Bunda da bir şey yok. Judge'da Ejder Judge var. Oo, denemek isterim bunu. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Fullenmiş de. Oynarız abi bunu. Başka Bulldog'da bir şey yok. Guardian. Bunda da bir şey yok. Phantom'a geldik arkadaşlar. Phantom'da Spectrum Phantom var. Afet Phantom var. Başka Özel Hareket Phantom var. Başka bir şey var mı? Bunlar da Battle Pass sanırım. Hangisi oynasak? Bunu oynayalım. Okey. Geldik Vandal'a. Champions iki bin yirmi bir Vandal var. Oh my god, <laughs> bayağı iyi. Fullenmiş mi? Fullenmiş. Başka Deli Pop Vandal var. Ejder Vandal var. Başka başka da bir şey yok. Hangisi oynayacağız? Tabii ki de bunu oynayacağız yani, bu soru mu? Geldik Marshall'a. Marshall'da bir şey yok. Abi operatörde Ejder varmış. Demek ki bak hesabın sahibi Ejder set almış. O zaman bıçakta da Ejder var. Mina Q'mu kullandım. Bıçakta Ejder bıçak yoksa sıkıntı. <laughs> Kavga ederiz. O P'de Ejder O P. Başka Ion O P var. Tabii ki de Ejder oynayacağım. Ares'te bir şey yok. Odin'de bunda da bir şey yok. Geldik arkadaşlar bıçağa. Bıçakta Champions Karambit var. Bayağı iyi. Bunu mutlaka oynayacağım tabii ki de. Başka. Mahvolmuş Kralın kılıcı var. Bir de Yelpaze var. Bu da bayağı güzel. Ama hesapta ejder bıçak yok. Nasıl yok ya? Ya şimdi tahminim boşa mı gitti? <laughs> Neyse oynarız bunu. Hemen bir şöyle bir sens ayarlayalım. Okey. Oy, bıçağa bak. Bıçağı bir kes. Şu bıçağı bir kes. Abi bir şey diyeyim mi? Keşke alsaydım bu bıçağı bak. Keşke. Ya, grafikliği bir kısalım. Grafiki ne lan grafikleri? Hemen şöyle kapa kapa kapa. Okey. Oğlum bıçak bayağı iyi bu arada. Bu bir daha gelmeyecekti değil mi mağazaya?
Oğlum şakası var ya, mükemmel bıçak. Keşke alsaydım. Ben bunu niye almadım ki? Bir daha gelmezse var ya büyük sıkıntı. Gelecek mi bilmiyorum da. Sanırım gelmeyecekti bu. Vandal güzel. Ama var ya bak bıçağa takıldım bayağı. Bıçak çok güzel. Şuna bak. Sallaması falan. Oo. Şu an almadığıma var ya çok büyük pişmanım. Eğer bu bıçağı alan varsa vallahi hayırlı olsun yani, helal olsun. Bayağı güzel. Başka ne vardı? Frenzy'de ejder vardı. Oo. Güzel. Ama gereksiz. Hem de bayağı gereksiz. Ghost'ta. Bundan. Çöp. Geçtik. Bak. Şerif. Şimdi oynayacağız abicim. Hep bunu oynamak istemiştim. Şimdi oynayacağız. Pat. Öyle. Pat. Bir şey diyeyim mi? Kötü bu arada. Ben beğenmedim. Harbi beğenmedim. Sesi falan böyle bir garip. Kötü bence. Spectra. Battle Pass'ti. Judge'da ejder vardı bak. Bu güzel. Ama alınır mı alınmaz tabii abi bak. Bir şey diyeceğim. Bir skin almak istesem. Niye buna skin alayım ki yani pompalıya? Pompalı oynamıyorum ben. Giderim alırım Vandal'a, Phantom'a, O P'ye, bıçağa. Gidip bu pompalıya skin almam yani. Bence gereksiz. Ama güzel skin. Başka? Ne vardı? Phantom'la Spectrum vardı. Yalnız bıçağa harbi çok bayıldım bak. Videonun yüzde doksanında bıçak güzel diyorum da bıçak harbi çok güzel ya. Bıçak harbi mükemmel yani. Neyse bıçağa geçelim ya. Geçelim deyip elime almam yalnız. <laughs> Neyse. Başka O P'de ejder vardı. Hop öldü. Oy. Bak şimdi noskop atayım mı? Hop. Oha. Mermi nasıl buraya geldi lan? Oğlum havada vurdum. Mermi buraya geldi.
Burası.
Uy, noskopu gördün mü havada? Hop. Havada vuracağım. Hop. Lan mermi bitmiş. Lan mermi ne şey? Neyse üşendim şimdi açmaya. Başka bir şey var mıydı? Başka bir şey yok arkadaşlar. Bence hesap gayet ideal abi. Yani bu bıçak olsun zaten, bıçak bayağı ideal. Neyse artık bıçak demeyeceğim. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. İnşallah like atanın bu bıçağı olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.